Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler. Doktor bey, sabah kalkınca başım ağrıyor. E, öğlen kalkın o zaman. Kırıldım. Sınav sonuçları açıklanmış, hemen bakayım. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım. Adın ne? Orgeneral. Anlamı ne? Hmm. Ne anlamı ulan? Kapattığın anlamı mı olur? Amına.
My boy Jason about to drop kick Chase.
Amına soktu.
Aşkım Orgi, Orgi, Orgeneral, Paşam Orgeneral.
Orgeneral Kaptan Kusko. Ağzına balgam atarım.
Eller kırılsın. AK Partiliyiz, AK Partili.
Bunlar bir avuç çapulcu. Çapulculara. Çapulculara. Beyefendi sizle
Eller kırılsın. AK Partiliyiz, AK Partili. Hülo. New York için iftar vakti.
Anne yemek var mı?
Hayır hayatım.
Amına soktu. Tanrı aşkına senin sorunun ne dostum? Kardeş hayırdır? Amına soktu.
Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hay bile diyemiyor.
Bana bir şarkı önerir misin?
Düşler ülkesinde
Roman demedik, şarkı dedik. Başkanım bir şey soracağım. Hmm, şey, elinizi burnunuza değdirebiliyor musunuz?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Benim adım Gazi. Battal Gazi. Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Selam, tanışalım mı? Olur. Ne haber? İyi, senden ne haber? İyi. Nerelisin?
AK Partiliyiz, AK Partiliyiz. Ulan!
Zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Ulan Kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. <laughs> Kale budur, hortum budur. Selamun aleyküm. Çağın budur, çağın budur. Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum. Cem Uzan. Cık, uzanmayacağım. Cevap veriyorum. A Adana. Aman akodumun
Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktum.
Amına soktu. Coşkunun yeri. Giderken sağda, dönerken solda. <laughs> Deveye sormuşlar, deve neden boynun eğri diye. Deve demiş ki, çünkü Melih belediye başkanı. Ah! Tanrı aşkına sizin sorununuz ne söyler misiniz? Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> E merhaba. Sizin evde tuvalet var mı acaba? Yok hayır. Biz banyoya sıçıyoruz. Abi bunlar cidden banyoya sıçıyor.
Do you want to dance with me?
Go and fuck yourself.
Why won't anyone dance with me?
Because I want to fuck you.
Amına soktu. Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyor.
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına. Abdülhey. Araba.
To get it. Here it comes. From the Hall of Famer. Here it comes.
Adın ne? Hande. Niye Han diyeyim ki? <laughs> Adın ne? Ben su. Ben de çay. <laughs> Adın ne? Hilmi Cem. Ne yapacaksın? Kazanacaksın. Adın ne? Melih. Melih mi?
Ben yar kendimi bildim bileli.
Adın ne? Ajdar. Ajdar mı?
Elli bir ekranlara benzersen elli bir.
Kutsal toprak. Evet, şimdi de küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş. <laughs> Sayın Melih Gökçek, oyum senindir. Ah ne dostum, şaka yaptım. Seni görünce gözlerim dolar, kulaklarım euro. <laughs> Alo, iyi günler. Ahmet Bey, bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Merhaba, yaşın kaç?
on yedi.
Hı, hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
Amına.
Hey guys, I just want to introduce you to my sister.
Hi.
No one cares!
Amına soktu.
Yayına bir bağlansın. Gülay Baş, Gülay Baş'mış Antalya'dan merhaba.
Merhaba.
İyi geceler, nasılsınız?
İyi geceler. Gece, gecelerimizin e, aa unuttum. <laughs> Bir dakika. Buldum.
Amına soktu. Adın ne? Bilmeyeceğim. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için.
AK Partiliyiz, AK Partili.
El-Arabi el-Hakan el-Kakız el-Özür el-Yusfav geliyor özür ediliyor. Merhaba Kakız Şirin. Bugüne kadar yaptıklarım için senden ne özür dileyeceğim ulan? Amına!
Hey, did you leave the
Amına soktu. Şimdi bu parfüm şişesini bir sürahiye dönüştüreceğim. Nasıl mı? İzleyin. Hala izliyor musunuz?
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? E çünkü makinenin anasını sikmişsiniz. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Sana dayımın selamı var. Hangi dayım?
Shine bright like a diamond.
Hey, aslında durum sandığın gibi değil. Bavulun gibi. <laughs>
S L N Selena, Selena.
Efendim kızlar.
Senin amına.
Ceyda bırak hadi Esra'yı, bizim hatırımız için gel.
Ceyda gel, dedikodu yaparız.
Ne konuşuyorsun lan değişik. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen, duvarındayım. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım?
AK Partiliyiz, AK Partili.
Now pass it the batch. Tim up in the house. What, what? Got the dick up in my mouth. Shit, no, no.
Sizin şekliniz kime ulan? Sizin şekliniz kime ulan?
Gülümse çekiyorum.
Adını yazmışım.
En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
E senin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işitme seni.
Ama tanrım süslü Şirin, Şirin baba nerede?
Ananın amında.
Süslü Şirin, Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Evet Şirin'e. Şirin bir tatil bizi bekler. Gidiyoruz Şirin baba.
Amına soktu. Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da unfollow yemek orucu bozar mı?
Halil Söyletmez'in vineleri çok salakça, geri zekalı.
Hey dostum, Coşkun Nehir neresi?
Cevap versene lanet olası pislik.
Bir dakika,
Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. <laughs> Bahçelerde uş uş. Selamun aleyküm Yozgat'ın tezenesi. Uş doş doş doş.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara. Puh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde.
Seni lanet olası. Sen her espri yaptığında ben tuvalette sıçıyorum. Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. Biz de bilirdik şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parası. Kime baksan iPhone var. Sallasan iPhone'a değecek. <laughs> Amına. Hilcem mi? Hilmeyeceğim. <laughs> Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bir şey diyemez çünkü hindiler konuşamaz. <laughs> Adın ne? Melih. Melih mi? Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu. Karnıma ağrı girdi. Belime de van.
Geçen arkadaşlar yolda kazı yapıyoruz. Ee? Kaz öldü.
Amına soktu. İyi ki doğdun Coşkun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Coşkun. Ersin seni sor. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin.
Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
<laughs> He? Yani bizim Lazım Mezar Taşı'nda öyle yazıyormuş.
Gelin olmuş gidiyorsun. Dayanmak çok zormuş, ayrılık işte. Sana mutlu. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Papatya Sokak, Gül Apartmanı, No sekiz bin üç yüz elli altı dayım. Kanka, efendim kanka, ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum, illa espri mi yapalım amına koyayım? Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız, hangi kız? Aa, kanka kız. <laughs> Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs>
Var ya kulağını tırnak makasıyla keserim amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen?
Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po.
Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun it oğlu.
Free W Action, Smurfs two. Coming soon. Amına. Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanlış bok gibi yaptı. Alo, alo, Coşkun? Aşkım bak fotoğrafını arka plan yaptım.
Hmm, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum, tamam. Aşkım çok coolsun.
Elhamdülillah, çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz.
Aşkım face şifren ne?
Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum.
Burcu kim?
Amına soktum.
Benim adım Cafer. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigali'yi dinlemeyi severim.
Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? Amına. Bizim Ali senin sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya, liseden. Ha, aleykümselam. Tamam. Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> Çal keke çal. Tweet çaldın, küfrettin, on yedi yaşındaki kızı siktin, caps yayınladın, laf ettin, tıraş yaptın. Ama beni nasıl bloklarsın amına... Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Amına soktu. Efendim. Hain Coşkun.
Hakan Cem seni sordu. Sivilcem.
Amına soktu. Bilardo benim soyadım. Dayım seni sordu. Hangi dayı? Dağlar, bağlar, uzun yollar hepsi hikaye. Firardayım.